Şef Değil Anneyim kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir lezzet şöleni hazırladım. Zeytinyağlı enginar. Dilerseniz görüntüsü de şahane olan bu güzel tarifin yapımına hemen başlayalım. Evet, bugün sizlere gerçekten yazın belki de en sağlıklı, en lezzetli yemeklerinden birini pişireceğim. Gördüğünüz gibi enginar. Evet, bugün zeytinyağlı çok güzel bir enginar tarifi yapacağız hep birlikte. Çok fazla malzemeye ihtiyaç yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 4 tane enginarım var ve kararmaması için biliyorsunuz bunu ilk aldığınızda bir suyun içine koyarlar. Evet, kararmaz ama ondan çıkardıktan sonra lütfen şöyle üstüne geçecek kadar bir iyi suyun içerisine bir tane limonu sıkın ve gördüğünüz gibi rengi asla kararmayacaktır. Şurada bir tutam tabii ki dereotum var üzerini süslemek için. Bezelyem, soğan ve sarımsak. Haydi şimdi hızlı bir şekilde bu güzel tarifin yapımına başlayalım. Ocağımızın altını açtım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane yemeklik soğanım var. Güzelce küçük küçük doğradım. Şöyle gördüğünüz gibi bir diş sarımsak, onu da güzelce doğradım ve tamamen göz kararı zeytinyağlı enginar yapıyoruz. Zeytinyağlı bolca sever. Şöyle bırakalım. İhtiyaç dahilinde tekrar ilave ederiz. Şimdi şöyle bir güzel soğan ve sarımsağın güzelce o kokusunun çıkması için şöyle tenceremizde bir güzel kavuralım. Şimdi şöyle yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuzu ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Artık soğan ve sarımsak gayet güzel piştiler. Yapmamız gereken, şimdi burada görmüş olduğunuz limonlu suda beklettiğim enginarlarımı bakın şu şekilde tencereye bırakıyoruz. Bakın asla kararma yok. Kar gibi bembeyaz ve emin olun piştikten sonra da aynı şekilde olacaklar. Bakın şu şekilde tam da denk geldi tencereme. Şimdi buradaki limonlu su çok güzel biliyorsunuz. Bol limonlu suyu sever. Bu iyi su. Dolayısıyla da gönül rahatlığıyla koyabiliyorum. İçine de bir tane limon sıktım. Bunu yapmamızın sebebi hem biraz mayhoşluk verecek. Asıl önemli kısım da limonlu suda pişen, biliyorsunuz enginarlar asla kararmaz, bembeyaz olur ve çok da lezzetli olurlar. Bu kadar yeterli gelecektir. Şimdi şu kenarda şöyle bir su bardağı suyumu da bu şekilde enginarların üstüne bıraktıktan sonra artık kapağını kapatacağız. Şöyle kısık ateşte enginarlarımız birazcık yumuşayınca da sonra şurada görmüş olduğunuz gibi bir ön haşlama yaptığım bezelyelerini de ilave edeceğim. Ondan sonrasında zeytinyağlı enginarımız hazır olacak. Şimdi kısık ateşte gayet güzel enginarlarımızı pişiriyoruz ama artık yer değiştirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz tencerenin içine koyarken alt kısımlarını üste getirmiştik. Çünkü bu kısımlar biraz daha geç pişiyor biliyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken şöyle bir kaşık yardımıyla tamamen ters tarafa çevirmek. Hepsi bu.
Gördüğünüz gibi bakın renklerinde asla bir değişme söz konusu değil. Suyumun rengi çok güzel, enginarlar gayet güzel ama pişmeye tabii ki devam ediyoruz. Evet, şimdi zeytinyağlı enginar pişirmeye devam ediyoruz biliyorsunuz. Enginarların arka yüzünü çevirmiştik. Şimdi ben bir ön haşlama işlemi yaptım ama sadece bu tadıyla kalsın tabii ki istemiyorum. Şöyle boşluklara gelecek şekilde bakın şu şekilde bezelyelerimi bırakıyorum ki bu enginarın güzel suyu ve lezzeti bezelyelere de geçsin istiyorum. Tekrar kapağını kapatalım, pişmeye devam. Artık enginarlarımız pişti. Şimdi yapmamız gereken şöyle bir kevgir yardımıyla önce enginarlarımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi renklerinde herhangi bir kararma olmadı. Arkasından ve önden, bakın benim de zaten şurada izlerim var. Eğer bıçak çok rahat bir şekilde girebiliyorsa enginarlarınız pişmiş demektir. Şimdi iç malzememi de tabii ki bu şekilde süzdüreceğim. Enginarların üzerine koyacağım. Ama biraz enginarların şöyle dinlenmesini istiyorum. Birazdan güzel sunumla karşınızda olacağım. Bugün sizlere gerçekten sağlık deposu muhteşem bir lezzet hazırladım. Zeytinyağlı enginar. Umarım sizler de bu güzel tarifimi beğenmişsinizdir. Ne diyoruz? Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şef değil anneyim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.